Rüyasında araba yıkadığını veya bir arabayı temizlediğini gören kişiye dair yapılan tabirler söz konusu rüyayı gören kişinin çevresindeki bir yakınına verdiği bir söz üzerinde yoğunlaşır. Eğer rüya sahibi sözünün eri olarak sosyal çevresinde tanınmışsa ve rüyasında araba yıkadığını görmüşse, bu, kişinin verdiği sözü tutacağının bir göstergesidir. Rüyada araba yıkamak diğer yandan ödün verme konusunda belirtileri bünyesinde taşır. Söz konusu verilecek ödün genellikle maddi boyuttadır ve bu konuda rüya sahibi eli açık biri ise sözünü yerine getirmek için ne gerekiyorsa yapmaya hazır biridir. Elbette bunun da manevi yönden bir karşılığı olacak ve rüya sahibi inancı sağlam bir kişilik sahibi olduğundan verdiği ödünlerin karşılığını da bereketli bir şekilde elde edecektir. Rüyada araba temizlemek. Rüyada araba yıkamak yanında eğer bir kişi rüyasında bir arabanın içini ve dışını yıkadığını ya da temizlediğini görürse o kişinin bahtı gelecek günlerde açılacak ve dertlerinden kolaylıkla sıyrılacaktır. Özellikle çevresine şık ve daha alımlı görünecek ve böylelikle iş ilişkileri de hep iyi bir intiba bırakacaktır. Kimi rüya yorumcularına göre bu durum yeni ev ya da mülk sahibi olmanın alametidir. Manevi yönden yorumlandığında bu rüyanın Allah inancında daha sağlam adımlar atma, dünya hayatında ise kısmet ve hoşgörü olarak nitelendirilir. Mevki ve makam bakımından kişinin yükselmesi çevresine gösterdiği özveriyle ilgilidir, ancak rüyada araba yıkamak ile böylesi durumların belirtileri de alınmış olur.